Daha hızlı, daha hızlı.
Öğreneceğiz, öğreneceğiz. Hadi tekrar.
O zaman
Tam neydi?
Bir 36 daha geliyor.
Geliyor.
Daha daha seri hareketler yap. Abi canım ya.
Geri 80 oldu.
Dikkat et Cellat.
evet.
Cellat 36.
Hemşerim senin yayında.
Yayını git kapat. Seni fırlatayım böyle kapat. Kapat. Bir tane yok. Kapat.
Tamam.
Kapat. Seni seviyoruz Cellat. Haftaya görüşmek üzere.
Hadi bay bay. Görüşürüz.
Ya yayını kapatsana gidip.
Evet, garip şeyler oluyor. Ne oluyor? Her şey bir anda gelişti. Her şey bir anda gelişti. <laughs> Evet. Zaten bir eğitim almış galiba. Bu konu üzerinden. Ben bir tane soda içebilir miyim lütfen? Soda kapağı şöyle açılıyor. Evet arkadaşlar. Çok anlık gelişti ya. Ve ben yayınları geziyordum da. Yayınları da gezmiyordum. Bir baktım mesaj geldi. Mesajda Ali Biçim Show yazıyordu. Oradan gördüm. Late Night Show değil. Ali Biçim Show yazıyordu. Kapama yayını. Az sonra kapatacağım ya. Birkaç tane videom var. Bir şeylerim var. İşlerim var lan. Tabii tabii öyle bir şey. Tabii tabii yaptırır mı yaptırmaz mıyım? Lan! Ay nasıl lan nasıl lan? Demo! Demo hoş geldin Demo! Demo neredeydin? Demo! Demo hoş geldin. Demo nerelerdeydin ya? Teşekkürler yat için. Çok sağ ol. Nerelerdeydin? Aa, en iyi birde değiliz. Dün üzdün bizi. Dün üzülmelik hiçbir şey yoktu. Emin olun. Vallahi İstanbul'a geldim. Arabada uyuyakalmışım. Bir uyandım. Ömer abi bana dedi ki işte dedi bir saat sen sür, bir saat ben süreyim, bir saat sen sür, bir saat ben uyumuş kalmışım. Vallahi uyumuş kalmışım. Bir sürü kişi mesaj atmış. Bir sürü kişi destek mesaj atmış. Vallahi 10 numaraydı. Böyle şeyler.
Vallahi of dün çok iyiydi. Dün hala dünün etkisindeyim valla. Hala etkisindeyim. Ya oğlum bir baktım keşfette şey dönüyor. Yaşattığını yaşadın. Bilmem yok. İşte şöyle. Bilmem ne böyle. Oğlum her şeyi üstünüze almakta çok iyisiniz. Her şeyi üstünüze alıp kendinize pay edinmekte çok iyisiniz ama yani her boktan kendinize bir pay bulmaktansa gidin işinize gücünüze bakın. Başka şeylerle uğraşın yani. Ya da başka bir videonuz varsa onun için uğraşın. Yani saçma geldi bana açıkçası. Demo teşekkürler hediyeler için. Aman aman şimdi açtık arkadaşlar, Hira Mira gelir. Sonra şu bir şeyler olur. Ne yapıyorsun? İyiyim iyiyim. Ali biçime twerk atacağım. <laughs> Demo'dan bir dönme dolap. Teşekkür ederim Demo. Çok sağ ol. Maden suyu salak sana değil. <laughs> Random hesaplar bazı gençler. Valla bilmiyorum, hiç fikrim yok. Niye soruyu sildin? Hira mı geldi? Nasıl ya? Kardeşim atma atma. Allah aşkına atma. <laughs> Hayır hayır. Hayır gelmemiş olsun. Hiracığım gelmemişsindir. Gelmedin değil mi? Vallahi. Dün bu kadar birlik beraberlik içinde olmamız çoğu kişinin gözüne batmış. O yüzden batabilir yani. Umurumda değil açıkçası. Ben halimden mutluyum. <laughs> Sen insan değilsin. Evet arkadaşlar ben gideyim kapatayım ya. Ben gideyim kapatayım ya. Herhangi bir ya mesajları ta geceden sabaha karşı falan gördüm. O yüzden de hani çok hani görmedim ama görmediğim için de suçlu gibi bir şey sanmışım galiba. Hani şey yapmışım da bir şey yapmadım yani. Sabah gördüm tüm mesajları. Kapatma biz de götür yanında. Ay ay keşke keşke. Valla bir sürü şeyim var. Videoyu da buradan çekeceğiz galiba. Hocam 5 saat daha. Oğlum harbiden saat 5 olmuş. Ben gideyim kapatayım. Daha hiçbir şey yapamadım adam akıllı. Story atayım gideyim. Gideyim story atayım. Bugün Hahay 36'nın doğum günü. Hahay 36 doğum günü kutlu olsun.
Gidiyorum gidiyorum. Aklınız kalmasın valla. Her şey çok güzel gidiyor. Hiçbir sorun yok. Boş ver, video atmak gelmiş. Ay, kapatacağım yayını. Gideyim bakayım, bir şeyler yapayım. Takılayım. Diskolara gideyim. Diskoya gidiyorum ben. Kapatıyorum. Yemin et geldi mi? Sen ciddi misin? Nasıl ya? Hira hediye mi attı? Nasıl? Efektler var, bir sürü efekt var. Kullansam belki bunu kullansam galiba bunu kullanırdım. Gittim mis gibi duş aldım sabahleyin. Allah çarpsın geldi mi? Ay. Ay çok korkuyorum. Ben de mi çıkacağım acaba? Bazı arkadaşlarımın ismini yazıyorsunuz arkadaşlar, benim normal hayatta da insan, her insanın arkadaşı olduğu gibi benim de arkadaşım olabiliyor. Bunun farkındasınız değil mi? Herkesin arkadaşları var normal hayattan ve benim de normal hayattan birkaç tane arkadaşım var İstanbul'da. O yüzden de bunlar çok garipsenecek şeyler değil. Yani sadece TikTok'taki kişilerle arkadaş olmaya kalsam hiç çok çok fazla arkadaşım olmaz zaten. Hani kimse burada değil zaten, herkes kendi işinde gücünde bakıyorlar keyiflerine. O yüzden şeyler. Arkadaşlar ben kapatıyorum. Vallahi ben kapatıyorum şimdi, bana yatma unicorn unicorn atar. Kız sonra ben de şeye çıkmayayım magazine falan. Aman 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 aman. Magazine çok farklı konularla çıkarız. Öpüyorum arkadaşlar size. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Lan Allah! Vallahi geldi. <laughs> Ben kapatıyorum. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum, ben gidiyorum. Ay, davalık oluyorum. Kapıyorum, kapıyorum. Dur şeyimi içeyim de maden suyumu. Ben kapatayım. Hadi salağa bak. <laughs> Yazmış. Oo, SS aldım bu hesabı. Hesabın gidiyor. Haberin olsun. Hadi öptüm.